Arkadaşlar şu anda bir muhabbet kuşunun ilk defa yem kırışını seyrediyorsunuz. Dünden beri arkadaşlar elimde yem, yani mama yapmıştım. Bisküvi ıslatıp vermiştim habire. Bayağı bir verdim her seferinde, yani günde 5 defa verdim. Bu sabah da mama verdim. Ama arkadaşlar bir deneyim dedim. Acaba yem kırabilecek mi? Şu an canavar gibi yem yiyor yani. Gerçekten çok güzel bir duygu. Çünkü kuşun hayati şeyi kurtulmuş oldu. Yem yiyebiliyorsa bir kuş yani yaşar. 1,5 gündür mamayla besliyordum arkadaşlar ve bugün yem kırdığını görüyoruz şu an. Çok yani güzel bir şey bu. Kömüş. Arkadaşlar leğene girmez diye leğeni kestim. Bu şekilde yaptım. Yemleri görünce bir şöyle bir bakındı. Ondan sonra yemeye başladı. Baya güzel bir duygu. Ve kömüşün ilk yem yediği zaman. İlk başta arkadaşlar böyle biraz denedi denedi. Baya bir tanesini yerken çok zorlandı. Ondan sonra işi çözdü. Şimdi çatır çatır yiyor. 34-35 günlük bir kuş arkadaşlar. Oğluşum. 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 Oğluşum, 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 oğluşum. Hadi yemeğini ye, yemeğini. Arkadaşlar şu camı üstten açsak iyi olur. Bayağı bir hava sıcak oldu odada. Kuş var diye açmıyordum. Keyfi yerine geldi ha. Sakalları hep kirlenmiş, hep mama olmuş. Onları bir su, öyle su elime damlatıp arkadaşlar şöyle bir dokundursam tamam geçer. Ye ye hadi. Aslan bu, aslan aslan. Kömüş. Seni abilerinin yanına koyayım mı? Koymayayım değil mi oğlum? Ye hadi ye ye. Bu arada arkadaşlar kendime bir maske aldım. Onu da sizlere göstermek istiyorum. Arka tarafta işte yeni maskem arkadaşlar. Kuşlardaki tozdan alerjim iyicene artınca ben de böyle bir şey almak zorunda kaldım. 3 katmanlı bir şey koruyor dediler. Ben de arkadaşlar aldım bundan. Bunu kullanıyorum artık kuşların yanına giderken falan. Hani gerçekten faydasını gördüm. Alerjim artık olmuyor. Rahat rahat kuşların temizliğini yapabiliyorum. En çok da temizlikte arkadaşlar benim alerjim tutuyordu tozlardan dolayı. Ama şu an fıstık gibi bir şey var ve yani bunun sayesinde artık alerjim tutmuyor. Gerçekten memnunum yani. Çok mutlu oldum gerçekten bunu aldığıma. Şimdi tekrardan kuşumuzu gösterebiliriz.
Bugün arkadaşlar kullandığım maskemi çok iyiydi yani, hiç böyle nefes darlığı çekiyormuş gibi olmadım. Çok kötü bir şey ya. Kuşları çok seviyorsunuz ama kuşa karşı bir, yani kuştaki bir toza karşı bir alerjimizin olması kötü bir şey. Ama arkadaşlar her kuşta değil. Mesela bu kuşta alerjim yok. Çünkü bu kuş tertemiz. Hani o kafese gitmediği için kafeste hiç olmazsa arkadaşlar yine üstlerinde toz oluyor. Çünkü her dakika temizlenmedikleri için. Bu da yavru. Bu ne kirli olabilir ki yani? Ben kuşlarımı hep yıkarım ama 3-5 bir şey oluyor üstlerinde tabi. Uy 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 uy. Oğlum sen bana niye uzaksın lan? Şu şeyi niye çekmiyorsun beni? Oğluşum, ilk sen yem mi kırdın he? Abi seni bırakmıyor mu sen yem yerken sen rahat et? He? Uçum benim. Bugün seninle daha cici kuşu yine çalışacağız. Bugün cici kuş günü. <laughs> İlk önce cici kuşu söyleyeceğim. Ondan sonra abi sana daha değişik kelimeleri de öğretecek. Tamam mı aşkım? Arkadaşlar limonda da vardı bu. Bunu gelince fark ettim. Gözünde bir çizgi var arkadaşlar ve bu çizgi yok olmayacak. Bakın şurasında gagasından çene kısmındaki etten şuraya kadar çizgiler var, görüyorsunuz. Aşkım bir şöyle gel bak bakayım. Kardeşlerimize bir şeyler öğretelim. Arkadaşlar görüyorsunuz şu anda şu et kısmından arkaya doğru çizgiler geliyor. Arkadaşlar bu kuşun yavru olduğunu gösterir. Zaman ilerledikçe o çizgiler şöyle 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 beyazlayarak devam eder. Eğer ki sizin kuşunuz sarı yüzse sarı olur orası. Çizgiler yok olur. Ama arkadaşlar şu gözün oradaki çizgi yok olmaz. O benim limonumda da var. Size onu göstereceğim arkadaşlar limonda. Limonu en ayırt eden kuşlardan o özelliği var. Yani bir sürü sarı yeşil kuş olabilir ama tek orasında o şekilde olan o, yani çok nadirdir, ben görmedim. Sarı yeşillerde o şekilde. Hani normal, o da bir tüy şeyi. Hani çok da nadir demeyelim ama ben görmedim. Onu ayıran bir özellik benim için. Ve şimdi benim en çok sevdiğim ikinci kuşumda da aynı özellik var. Yani bayağı bir hoşuma gitti. Gel seni bir öpeyim, gel gel. Aşkım. Hadi sen yemeğini. Arkadaşlar bu arada karışık yem var. Hani her şeyden var içerisinde. Gördüğünüz gibi çeşit çeşit yem var. Şöyle biraz odaklayayım. Renkler arkadaşlar saçma sapan şeylerdir. Ekmekleri boyamışlar arkadaşlar. Onları yemese daha iyi olur. Zaten yiyen kuş da görmedim açıkçası ben. Ve arkadaşlar limonun ilk yem kırışının partisindeyiz. Oo. Gel gel gel. Tependen aşağı yem dökeyim seni. <laughs> Neyse arkadaşlar kuşumu daha fazla rahatsız etmeyeyim. O yemeğini yesin, karnını, göbüşünü yiyeceğini doyursun, göbüşünü yiyeceğini doyur. Sonra seninle baba cici kuşu çalışacağız, tamam mı? Hadi görüşürüz bakalım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.